Sevgili seyirciler, Boluspor evinde oynayacağı Akhisarspor karşılaşmasının hazırlıklarına devam ediyor. Teknik direktör Reha Erginer nezaretinde çalışmalarını sürdüren Boluspor'da Gıyasi'nin sakatlığı devam ediyor. Biz de antrenman öncesi e, Reha hocamıza e, mikrofonu uzattık ve e, Akhisar maçıyla ilgili e, bir değerlendirme aldık. Şimdi e, o, o röportajları dinleyelim.
E, Baktığınızda her maç zor, her maç birbirinden önemli. Oynanılan maçlar, diğer takımların aldığı skorlar e, her maçı bir öncekinden daha zor hale getiriyor. E, bu zaten zor bir ligde oynuyoruz ve her takım her takımı yenebiliyor. Gerçekten ikinci yarılar hele çok daha zor geçiyor. E, biz de e, iyi bir çıkış yakaladık. İyi bir gidişatımız var. İyi bir hava yakaladık. E, bunu sürdürmek istiyoruz. E, belli bir oyun ritmini bulduk. E, onu devam ettirmek istiyoruz. E, bu oyun ritmini son haftalarda e, skorla da birleştirdik. E, bunu devam ettirmek istiyoruz. Baktığınızda Bursa maçından sonra bizim için olmazsa olmaz bir maç gibi gözüküyor. Final maçı gibi. Yani hem rakip açısından hem bizim açımızdan oldukça önemli. E, iki takım için de zor bir karşılaşma geçecek. E, biz de iyi hazırlanıyoruz bu karşılaşmaya. Son haftalardaki çıkışımızı devam ettireceğiz inşallah. E, inşallah iyi bir oyunda oynarız. Bunu da skorla birleştiririz. E, ben maç e, lige maç maç bakıyorum. E, fikstürün kalan bölümü beni çok ilgilendirmiyor şu anlık. Bütün konsantrasyonumuz bu maç için. Bu maçtan sonra önümüzdeki maça bakacağız. Zaten o haftalar sizi e, birleşince e, büyük resme baktırıyor. E, dediğim gibi bizim için altı puanlık maçlar serisi devam ediyor. Bu e, üç dört haftadır böyle. E, önümüzdeki haftada e, çok bir zor maç var. Ama iyi hazırlanıp kayıpsız geçmek istiyoruz bu maçı.
Kendimize gelin, evet. Bravo, haydi, haydi. Evet, evet. Bravo.
Hocam son maçta Gıyasi sakatlanıp oyundan çıkmıştı ama durumu nedir son olarak?
E, tedavisi devam ediyor Gıyasi'nin. E, bakacağız. E, tabii bizim için sporcu sağlığı da önemli. Yani kısa sürede oynatıp oyuncuyu uzun süre kaybetmek de tabii istemiyoruz. E, tabii onun sağlık durumu ile ilgili kulüp doktorunun e, tedaviye verdiği oyuncunun süreç ve kulüp doktorunun raporu da önemli. Hepsini birleştirip bakacağız yani.
Peki.
Geldim şöyle. Evet. Buradan geldik yine buradan biraz daha çabuk. Evet. Hadi bakalım. İlk kol bitirdi, arkadaki öne çıkıyor. Geldik öne arttırma, geri koşu. Arttırma da geri. Arttırma da geri. Haydi. Çek. Bravo. Haydi. Çek. Bekle, bekle, bekle.